Herkese merhaba. Bugün sizlerle çoğumuzun vitrinlerden tanıdığı Derimod markasının borsadaki yüzü olan Derimod Konfeksiyonu yani Derim'i masaya yatıracağız. Bu analizde amacımız şirketin finansal raporlarının derinine inmek, karlılığına, bilançosunun ne kadar sağlam olduğuna ve en önemlisi bu karı nakde çevirip çeviremediğine yani gerçek operasyonel gücüne yakından bakacağız.
O halde gelin en temel soruyla başlayalım. Yatırımcıların, hatta alışveriş yapanların bile aklına takılan o soru. Borsadaki DERIM şirketi, bizim o bildiğimiz ürünlerini aldığımız Derimod mağazalarıyla birebir aynı şey mi? Bu ayrımı en başta net bir şekilde ortaya koymak, analizin geri kalanını doğru anlamak için kesinlikle şart.
Şimdi bakın, şirketin kamuya aydınlatma platformundaki faaliyet raporlarına baktığımızda karşımıza aslında iki farklı şirket çıkıyor. İlki, Borsa İstanbul'da işlem gören ve bizim de bugün odaklanacağımız Derimod Konfeksiyon, yani DERIM. Bu şirketin asıl işi markanın tüm üretim ve tedarik operasyonlarını yönetmek. İkincisi ise o hepimizin bildiği mağazaları, e-ticaret sitesini işleten, halka açık olmayan Derimod Pazarlama. Yani özetle biz perakende satış yapan şirketi değil, o şirkete ürün tedarik eden yapıyı inceliyoruz.
İş modeli tam olarak şöyle işliyor. DERIM, yani halka açık olan şirket, deri ceket, ayakkabı, çanta gibi ürünleri hem yurt içinden hem de yurt dışından tedarik ediyor. Sonrasında bu ürünlerin toptan satışını yapıyor. İşte buradaki en kritik detay da bu. Bu toptan satışların neredeyse tamamı tek bir yere yapılıyor. Kendi ilişkili tarafı olan Derimod Pazarlamaya. En son adımda da Derimod Pazarlama bu ürünleri alıp mağazalarında ve online kanallarında bizlere yani son tüketiciye satıyor. Bu yapı bir yandan DERIM'i perakendenin o yüksek kira ve personel maliyeti gibi risklerinden korurken diğer yandan da tüm gelirini tek bir müşterinin performansına bağlı hale getiriyor.
Bu tek müşteriye bağımlılığın ne kadar keskin olduğunu finansal tabloların bir numaralı dipnotunda çok net bir şekilde görüyoruz. Bakın ne diyor raporda? Şirket, 2025'in ilk 6 ayında satışlarının %99,99'unu Derimod pazarlamaya yapmıştır. Bu rakam bize DERIM'in gelir modelinin tamamen ilişkili bir tarafa endeksi olduğunu ve bu durumun yarattığı müşteri konsantrasyonu riskini açıkça gösteriyor.
Peki, şirketin bu kendine özgü yapısını anladığımıza göre artık rakamlara yani finansal performansına geçebiliriz. İşe Matriks temel analiz raporu üzerinden genel bir bakış atarak başlayalım.
Bu raporda ilk olarak hasılat ve net kârdaki büyüme oranlarına odaklanacağız. Zaten dikkatimizi ilk çeken noktalar da buradaki marjlar olacak, yani karlılık ve verimlilik göstergeleri. Bu rapor bize aslında birazdan detaylarına ineceğimiz analizin bir nevi özetini, bir yol haritasını sunmuş olacak.
Karşımıza çıkan ilk veri hasılat artışının oldukça sınırlı olması. Şirketin 2025'in ilk 6 aylık cirosu geçtiğimiz yılın aynı dönemine kıyasla sadece %3,45 artmış. Yani 1 milyar 885 milyon liradan 1 milyar 950 milyon liraya çıkmış.
Ancak resmin diğer tarafı inanılmaz derecede farklı. Hasılat yerinde sayarken net kârda adeta bir patlama yaşanmış. Geçen yılın ilk yarısında sadece 428 bin lira olan net kâr, bu yıl aynı dönemde %4905 gibi olağanüstü bir artışla 21,7 milyon liraya fırlamış. İşte tam bu noktada bir analist olarak sormamız gereken kilit soru şu. Ciro neredeyse hiç artmazken bu devasa kâr nereden geldi ve daha önemlisi bu karlılık ne kadar sağlıklı, ne kadar sürdürülebilir?
İşte bu sorunun cevabını bulmak için şimdi şirketin gelir tablosunun satır aralarına dalmamız gerekiyor. Hasılat, maliyetler, giderler. Tüm bu kalemleri tek tek inceleyip bu karlılığın arkasındaki gerçek dinamikleri ortaya çıkaracağız.
Özet gelir tablosuna baktığımızda hasılatın durağan seyrine rağmen brüt kârın 224 milyon liradan 261 milyon liraya çıktığını görüyoruz. Bu durum ya maliyetlerin çok iyi kontrol edildiğini ya da satılan ürünlerin fiyatlamasının daha karlı hale geldiğini gösteriyor. Diğer yandan enflasyon muhasebesi nedeniyle ortaya çıkan net parasal pozisyon kaybı kalemi var. Bu kalemde geçen seneye göre hafif bir iyileşme var. 69 milyonluk kayıp 60 milyona gerilemiş. Bütün bu etkiler üst üste gelince de o 400 bin liralık net kar 22 milyon liranın üzerine çıkmış.
Kârdaki bu sıçramanın ana motoru marjlardaki iyileşme. Faaliyet raporuna göre brüt kâr marjı %11,9'dan %13,4'e yükselmiş. Yani şirket sattığı her 100 liralık üründen artık daha fazla kâr elde ediyor. Aynı şekilde operasyonel performansı en iyi gösteren metriklerden biri olan faiz, amortisman ve vergi öncesi kâr yani FAVÖK marjı da %4,7'den %7,1'e tırmanmış. Bu da bize şirketin ana faaliyetlerini daha verimli yürüttüğünü söylüyor.
Evet, karlılık tarafındaki bu pozitif tabloyu bir kenara not ettik ama asıl soru şu. Şirketin mali yapısı yani bilançosu bu karlılığı taşıyabilecek kadar güçlü mü? Şimdi rotamızı bilançoya çevirip bu sorunun cevabını arayalım.
30 Haziran 2025 bilançosuna göre şirketin yaklaşık 1,4 milyar liralık dönem varlığı var. Ama bu varlıkların içeriği çok daha önemli. Bakın, bu pastanın en büyük dilimi, yani %66,5'u ticari alacaklardan oluşuyor. Bu yaklaşık 947 milyon liralık alacağın tamamına yakınının tek bir müşteriden, yani Derimod pazarlamadan gelmesi, alacak riskinin tek bir noktada toplandığı anlamına geliyor. Bu kesinlikle dikkatle izlenmesi gereken bir konu.
Bilançonun diğer tarafına yani borçlara geçtiğimizde ise oldukça pozitif bir gelişme görüyoruz. Finansal tabloların 4 numaralı dipnotuna göre şirket 2024 sonunda 37,4 milyon lira olan banka kredi borcunun tamamını ödemiş. Haziran 2025 itibariyle bankalara tek bir kuruş kredi borcu yok. Bu, şirketin üzerindeki faiz yükünü kaldıran ve finansal olarak eline oldukça rahatlatan çok önemli bir adım.
Fakat bilançodaki bir diğer risk unsuruna da değinmeden geçmeyelim, döviz pozisyonu. Şirketin yaklaşık 4,4 milyon liralık net döviz açık pozisyonu bulunuyor. Yani döviz borçları döviz varlıklarından daha fazla. Bu da şirketi kurdaki yükselişlere karşı kırılgan hale getiriyor. Hatta finansal tabloların 17 numaralı dipnotundaki analize göre kurda yaşanacak %20'lik bir artışın şirkete yaklaşık 881 bin liralık bir zarar yazdıracağı öngörülüyor. Bu da yönetilmesi gereken bir finansal risk olarak karşımızda duruyor.
Şimdiye kadar gelir tablosu bize kârı, bilanço ise şirketin finansal fotoğrafını gösterdi. Ama bir şirketin gerçek sağlığını, operasyonlarının kalitesini anlamak için bakmamız gereken en kritik tablo nakit akış tablosudur. Kısacası bu tablo, kağıt üzerindeki o güzel görünen kârın gerçekten kasaya girip girmediğinin en net kanıtıdır.
Ve işte geldik analizimizin en can alıcı noktasına. Bakın, şirket 2025'in ilk 6 ayında 22 milyon lira net kâr açıkladı, değil mi? Ama aynı dönemde ana faaliyetlerinden, yani o ürünleri alıp satmaktan kasasına para girmemiş. Tam aksine kasadan 110,4 milyon lira çıkmış. Evet, geçen seneki 200 milyonluk eksiye göre bir toparlanma var ama kâr etmesine rağmen operasyonlarından nakit yaratamaması üzerinde durulması gereken en temel sorun.
Peki kâr edilen bir dönemde bu nakit nereye gitti? Cevap nakit akış tablosunun detaylarında, yani işletme sermayesindeki değişimde gizli. Özellikle stoklardaki 77 milyon liralık artış ve tedarikçilere yapılan avans ödemelerini gösteren peşin ödenmiş giderlerdeki 57 milyon liralık artış kasadan ciddi bir nakit çıkışına sebep olmuş. Yani özetle şirket kâr etmiş ama bu kârı ve hatta daha fazlasını gelecekte satacağı ürünlerin stoklarına ve siparişlerine yatırmış. Bu da şirketin yüksek bir işletme sermayesi ihtiyacı olduğunu gösteriyor.
Evet, tüm finansal tabloları tek tek inceledik. Şimdi bu parçaları bir araya getirip büyük resmi görelim. Ve DERIM'in yatırımcılar için sunduğu tabloyu artılarıyla ve eksileriyle özetleyelim.
Özetleyecek olursak, Derimod Konfeksiyon'un finansal tablosunda iki farklı hikaye var. Artılar tarafında artan karlılık ve güçlenen marjlar, tamamen sıfırlanan banka borcu ve anlaşılır iş modeli öne çıkıyor. Madalyonun diğer yüzünde ise en büyük soru işareti olan negatif işletme nakit akışı, tüm gelirin tek bir müşteriye bağımlı olmasının getirdiği konsantrasyon riski ve kur riskine karşı hassas yapısı bulunuyor.
Sonuç olarak Derimod Konfeksiyon özelinde yatırımcıların cevap araması gereken iki kritik soru var. Birincisi, marjlardaki bu iyileşme ve dolayısıyla karlılıktaki artış kalıcı mı yoksa dönemsel mi? Ve ikincisi, belki de daha önemlisi, şirket kağıt üzerinde yakaladığı bu karlılığı operasyonlarından güçlü bir pozitif nakit akışına ne zaman çevirebilecek? İşte bu soruların gelecek bilanço dönemlerindeki cevapları hissenin uzun vadedeki kaderini belirleyecektir.
Son olarak hatırlatmak isterim ki bu analizde paylaşılan tüm bilgiler kamuya açık verilerden derlenmiştir ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi amacı taşımamaktadır. Tüm yatırım kararlarınızı kendi araştırmanız ve risk algınız doğrultusunda vermeniz esastır.
Bu tür derinlemesine analizlerin devamı için kanalımızı takip etmeyi ve eğer bu çalışmayı faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşçakalın.